Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız İstanbul Karaköy. İstanbul Karaköy'de elektrik sektöründe faaliyet gösteren ve şüphesiz sektörün lider firmalarından biri olan Turkuaz Elektroteknik'e konuk olduk. Yanımızda firma yöneticilerinden Sayın Emre Ayanoğlu ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve bu güzel kurumla ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Emre Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyiz, çok sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Emre Bey.
Rica ediyorum, ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Emre Bey, uzun yıllardır sektör içerisinde olan bir firmadayız. Burada Turkuaz Elektroteknik olarak çalışmalarınız, bölgedeki başarılarınız, bölgede marka haline gelmiş bir kurum her şeyden önce. Buradaki hizmetlerimizden, ürün yelpazemizden tamamından bahsedeceğiz. Ama her şeyden önce ben biraz Emre Bey'i tanımak istiyorum. Emre Bey kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Şimdi e, bizim bu sektöre girişimiz, ben ve aynı zamanda kardeşim, tabii babamızın bu işlere başlamasından dolayı oldu diyebiliriz. E, üniversite eğitimlerimizi tamamladıktan sonra e, bir dil eğitimim, e, dil eğitimi sürecim oldu. Bundan sonra zaten e, zaten sektörün içindeydik.
Evet.
Aktif olarak e, rol oynamaya başladık sektörde. Üniversite eğitimimizden sonra diyebiliriz. E, bununla beraber tabii şirketimiz o zamanlar e, daha çok emekleme aşamasında idi. E, zamanla e, yaptığımız bir takım çalışmalar, e, aldığımız kararlar neticesinde firmamızı biraz daha e, iyi bir noktaya getirdik ve şu anda da e, dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi lider e, firma konumunda yer alıyoruz. E, şu an Çerkezköy'de üretim tesislerimiz bulunuyor ve burada on bin metrekare açık alan üzerine kurulu fabrikamızda e, tüm üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet. Peki biz tekrardan çok teşekkür ediyoruz bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için Emre Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, şimdi de Turkuaz Elektroteknik ortaklarından Fatih Ayanoğlu ile röportajımıza devam ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi de Turkuaz Elektroteknik firma ortaklarından Fatih Ayanoğlu ile beraberiz. Bakalım Fatih Bey bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fatih Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz bizler de, çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Fatih Bey, Emre Beylerle Turkuaz Elektroteknik'le alakalı olarak yaptığımız söyleşiye sizlerle devam ediyoruz.
Evet.
Firmanın hedefleri, çalışma alanları, ürün yelpazesiyle ilgili de yani uzman olduğunuz konuyla alakalı da sizlerden bilgi alacağız. Ama her şeyden önce biraz da sizleri tanımak isteriz. Fatih Ayanoğlu kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bize bahseder misiniz?
Ben Fatih Ayanoğlu. Ee, iki bin dört yılında Uludağ Üniversitesi'ni bitirdim. Ondan sonra direkt e, işimizin başına geçtim. Biz aile şirketiyiz. E, Ben şirkette genel olarak üretimden, üretimlerden sorumluyum. İşte fabrikanın e, başında ben duruyorum. E,
İşleyişle ve ürünlerle ilgili olarak tam anlamıyla sizler ilgileniyorsunuz değil mi?
Tabii tabii ürün geliştirmeler. E, bizde üretim yedi gün yirmi dört saat durmadan çalışmaktadır. E, biliyorsunuz ki üretim durduğu zaman maliyetler oldukça artmakta. O yüzden de biz üretim durmaması için e, ciddi bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
E,
Kesinlikle. Peki Fatih Bey, tam anlamıyla Turkuaz Elektroteknik hangi ürünün üretimini yapıyor veya çalışma alanları nelerdir?
evet. Şimdi bizim ürün çeşitimiz oldukça fazla. Yani elektrik sektöründe kablo koruma denildiği zaman e, birçok ürün e, akla gelmektedir.
Evet.
Bunların hepsini de biz sağlamak istiyoruz. Yani biz müşterilerimize genelde e, tam olarak tedarikçi bir firma olmak istiyoruz. Bizim en büyük özelliğimiz üretimlerimizin yanında aynı zamanda tedarikçi e, firma olmamızdır.
Evet. Peki. Bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için tekrardan sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ticari hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Elektrik sektörünün lider firmalarından biri olan Turkuaz Elektroteknik'ten aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.